Uzakşehir dizisinde yakında 40-41 bölümde neler olacak? Yepyeni spoileri sizlerleyiz. Bulgarlar yakında diziye dahil olacakmış. Boran ve Ecmel işbirliği yapacak. Derin, Zemir aslında boşanmıyor. Evet arkadaşlar, CihAl Otele yerleşseler de ayrı ayrı odalarda kalacak. Ama baş başa yemek sık sık çıkacaklar. Kayseri Havaalanı'nda sahnesi olacak. Muhteşem duygusal sahneler yaşanacak. Şahin bebeğin Kaya'dan olduğunu öğreniyor. İleriye dönük spoilerimiz ise Bulgarlar diziye dahil olduktan sonra Boran'ın aslında Bulgarlarla uyuşturucu iş yaptığını ortaya çıkacak. Boran Ecmel'in yanına taşınıyor ve böylelikle Ecmel ve Boran yakın işbirliği yapacak. Böylelikle de Boran